14 Mayıs seçimleri için Kılıçdaroğlu'na destek verenlere dikkat çeken MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, PKK'nın ve FETÖ'nün Kılıçdaroğlu'na yakınlığına işaret etti. Türkiye düşmanlarının Kılıçdaroğlu'nun amigoğluna soyunduğunu aktaran MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, ABD'nin eski Ankara Büyükelçisi geçtiğimiz günlerde malumun ilanını tekrarlamış, 1950'den bu yana Türkiye'nin tarihinde en belirleyici seçimin yapılacağını vurgulamıştır. Türkiye'de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milli iradeye kilit vurmak söz konusu edilemez. ABD'nin Zillet İttifakı'na desteği, Kılıçdaroğlu'nun bu ülkedeki bir benzinlikte FETÖ'cülerle buluşması, İngiltere'de uyuşturucu baronlarının ve tefecilerin eline düşmesi, karanlık bir senaryonun tedavülde olduğuna kanıt ve karinedir. Herkes bilmelidir ki sırtımızı yasladığımız yegane güç Türk milletidir. Kütahya ne diyorsa söyleyeceğimiz odur. Ancak Kılıçdaroğlu milletten umudunu kesmiştir. Sandıktan beklentisi kalmamıştır. Çıkar gruplarıyla emel birliği içindedir. Teröristlerle hedef birliği halindedir. Başını CHP, İP, HDP ve diğer ortaklarının çektiği, FETÖ ve PKK'nın destek verdiği parlamenter sisteme dönme önerisi Türkiye'yi darbe ve muhtıralara, kaos ve kargaşaya mahkum etmeye özlem duymaktır ifadelerini kullandı. Devlet Bahçeli, Anayasa Mahkemesi'nin yeniden yapılandırılması konusunda yanımızda mısınız? PKK'nın TBMM'de temsil edilmesini teşvik edip Türklüğe pranga vurmak isteyenlere şamarı vuracak mısınız? MHP Kütahya Milletvekili adaylarını TBMM'ye gönderiyor musunuz? Sayın Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'na sahip çıkıyor musunuz dedi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ayrıca şunları söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa Birliği ülkelerine kadar tüm çevreler 14 Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerini merak edip Zillet İttifakı'na destek mesajları vermektedir. PKK Kılıçdaroğlu'nun dibindedir. FETÖ Kılıçdaroğlu'nun bir adım gerisindedir. Türkiye düşmanları Kılıçdaroğlu'nun amigoğluna soyunmuşlardır. ABD'nin eski Ankara Büyükelçisi geçtiğimiz günlerde malumun ilanını tekrarlamış, 1950'den bu yana Türkiye'nin tarihindeki en belirleyici seçimin yapılacağını vurgulamıştır. S-400 hava savunma füze sistemi ve F-35 projesi gibi konuların seçimlerden sonra çözülüp çözülemeyeceğine ilişkin bir soruya muhalefet Türkiye'nin dış ilişkilerinde bir istikrar, bir denge görmek istediğini açıkça ifade etti. Umarız bu S-400 meselesinin çözümünü de içerir cevabını vermek suretiyle Türk siyasetinde nerede durduklarını bir kez daha açıklamıştır. Türkiye'de egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Milli iradeye kilit vurmak söz konusu edilemez. Amerika Birleşik Devletleri Zillet İttifakı'na desteği Kılıçdaroğlu'nun bu ülkedeki bir benzinlikte FETÖ'cülerle buluşması, İngiltere'de uyuşturucu baronlarının ve tefecilerinin eline düşmesi, karanlık bir senaryonun tedavülde olduğunu kanıt ve karinedir. Herkes bilmelidir ki sırtımızı yasladığımız yegane güç Büyük Türk milletidir. Kütahya ne diyorsa söyleyeceğimiz odur. Ancak Kılıçdaroğlu milletten umudunu kesmiştir. Sandıktan beklentisi kalmamıştır. Çıkar gruplarıyla emel birliği içindedir. Teröristlerle hedef birliği halindedir. Ali Dibocular Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adayıdır. Kemalizm ırkçılıktır diyen bir FETÖ'cü CHP'nin birinci sıradan İzmir milletvekili adayıdır. Kılıçdaroğlu ve zillet ortaklarının parlamenter sistemin yol açtığı sıkıntıları ve demokrasi dışı arayışlara zemin hazırlayan yapısını tekrar getirme vaadinin dışında söyledikleri ikinci bir şey yoktur. Başını CHP, İP, HDP ve diğer ortaklarının çektiği, FETÖ ve PKK'nın destek verdiği parlamenter sisteme dönme önerisi Türkiye'ye darbe ve muhtıralara, kaos ve kargaşaya mahkum etmeye özlem duymaktır. Zillet İttifakı bir masa etrafında 12 ay 21 günde yaptıkları 13 toplantının sonunda güç bela bir cumhurbaşkanı adayı çıkardılar. Ancak 6 Şubat 2023 Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerin üzerinden 2 ay 23 gün geçmesine rağmen devlet ve milletiyle güç birliği yaparak felaketin derin izleri silindi, yaraları sarıldı, güvenli konutların temelleri atılıp yeni bir hayatın, yeni yüzyılda, yeni Türkiye çatısı altında müjdesi verildi. Onlar bir adayı 385 günde kavga ve gerilim nöbetlerine gire çıka buldular. Cumhur İttifakı ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin sınırları içinde son bir asrın en büyük doğal afetine karşı mucizelere imza attı. Huzurlarınızda deprem, yangın, hastalık, sel ve su taşkınlarına hayatlarını kaybetmiş kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum.
İnanıyorum ki Cumhuriyet'in yeni yüzyılında güçlü ve muktedir devleti hep birlikte ihya edeceğiz. Devletin gücü, milletin ferasetiyle her engeli birlikte aşacağız. Bugüne istikrar, yarına huzur diyerek hep birlikte başaracağız. Milli birlik ve kardeşlikle hep birlikte yaşayacağız. Kılıçdaroğlu'na devlet emaneti yapılamaz. Çünkü ehil değildir, emin değildir, erdemli değildir, hiçbir başarı hikayesi de yoktur. Allah muhafazası, sorumluluk alsa sayısı her gün değişen sözde Cumhurbaşkanı yardımcılarıyla Türkiye'yi iki günde batırırlar, onun bunun eline avucuna düşürürler. Nitekim Kılıçdaroğlu'nda hayır yoktur. CHP'de, İYİ Parti'de gelecek yoktur. Geleceğin parlak sayfaları Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle yazılacaktır. Lider ülke Türkiye'nin müellifi olan Türk ve Türkiye Yüzyılı Cumhur İttifakı ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle tecelli edecektir. Şimdi sözü sizlere bırakıyor, sorduğum sorulara gök gürültüsünü aratmayacak şekilde cevap vermenizi hür iradenizden her yerden duyulmasını istiyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın açık ara farkla tekrar Cumhurbaşkanı seçilmesini hedefliyoruz. Buna var mısınız?